Honor of Kings dünyanın en çok oynanan 5'e 5 mobil MOBA'sı. Yat! Oyunu hemen aşağıda bıraktığım linkimden indirin. Yat! Yat yat yat. Sakin ol. Arkadaşlar oyun Türkçe. Türkiye sunucusu var. 0 lag, 0 ping. Tamamen oynaması ücretsiz. Pay to win hiçbir şey yok oyunda. Ve yüzlerce şampiyon seçeneği var. Bayağı biz yani yayın dışı falan oynamaya başladık eşimle. Mobil bir oyun ama tabii ki de yayını buradan rahat size verebilmek için buradan bu şekilde oynuyorum. Karşılaşma bul dedim. Evet chat.
Of, ne güzel kadın.
Haydi bakalım. Kasma koridoru aynen. Abi ben şu Alessio'yu sevdim oynamayı. Bugün de 3-4 kere oynadım herhalde. Ama buradan mesela build'leri ve şeyleri tabii tam daha hakim değilim. Yani şurada pro bölümünü açıyorum ve birinci sıradakini yapıyorum.
Düşman minyonların gelmesine 5 saniye. Çalılıkta sürpriz parti var.
Yukarı gidiyoruz. Birinci skill F mi?
Özel üretim.
Tamam, space. Aynen. Şu patlayacak. Oo, ben yedim mi onu?
Hı hı.
Oo, çok vuruyor.
O çar çok vuruyor, evet.
Oha. Çok zorlanıyorum şu anda. Ben çok alışmışım telefonda oynamaya Bahar.
Bu icadı bir deneyelim. Öyleyse duruma göre hareket et.
Hadi.
Yok, bekle.
Ne yok?
Yok.
Nasıl bir çar aldın sen?
Healer aşkım.
Hey, buradayım.
Ölüyorum. Şuna vur.
Vuruyorum bebeğim.
Güzel. Dalsana şuna.
Manam yok.
Sağdan geliyorlar. Okey, öldü. 3 kişiyiz aşkım. 3 kişiyiz.
Hey, buradayım. Bir düşman katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Dal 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 dal, tek yiyecek o.
Alıyorum.
Ölecek. Devam devam devam. Oto bırakma oto. Oto bırakma.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Aa! LOL şansımız. <laughs> Gördün mü olanı? Oh be. Aldık aldık. Kesiyoruz ha. Bu ne veriyor tam olarak güçlendirme olarak bilen var mı?
Hız falan veriyor. Yazıyor. Hareket.
Hareket hızı ve hasar arttırıldı diyor. Güzel. Ah be, onu yemezsem belki kesebilirdim adam. Ölecek. Gitme gitme.
Bu nasıl AD carry? Ben bunu, hadi bunu deneyelim. Bu çarı hiç bilmiyorum dostlar. İlk defa aldım. Dereceli de en sevdiğim şeydir. Bakalım F ne yapıyor? Bıçaklar atıyor. Arındırma tam olarak ne yapıyor hiç bilmiyorum. Bir tık geri. Çok çok açılma.
Sıkıntı yok.
Bu kaldı burada. Gitmiyor.
Kuleyi indirebiliyorsak indirelim.
İndirdik. Kule bayağı kolay iniyormuş bu arada ya erken oyunda. Ya da adam geldi diye mi böyle? Yok, inmiyor. Ölmemeye başladı. Ne yapıyorsun?
Kule bendeydi. Çıkmanızı bekliyorum. Çıkmıyorsunuz. Siz ölmeyin diye ben ölüyorum.
Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Neye gülüyorsun?
Bir şey gülmüyorum aşkım. Chat'te bir şey yazmışlar da ona güldüm bir.
Bana gülüyorsun da.
Chat'te bir şey yazmışlar.
Hmm.
Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor.
Ultimi atmıyor. Uf. Evet. Uf, çok vurdu. İyi. Bahar heal.
Attım her şeyi.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Manam yok.
Mana veren eşya alabiliyor musun mesela? Sürekli manan yok diyor ya.
Ya alıyorum da.
Ultimine boşa gitti.
Tamam. Vurun.
Vuruyorum. Vuruyorum.
Heh. Çık şimdi.
Çıkalım mı? Emin misin?
Hı hı.
Dolduruyorum canımı ben. Geliyor adam. Bu çok tank. Dikkat et.
Ben öleceğim. Kaçın istiyorsanız.
Sıkıntı yok. Bunu alabiliriz. Ananı çok fena geldi adam. Kestim onu.
Oh, bence okey.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Ben bu şampiyonu sevdim bu arada. Şu anda Honor of Kings dünyanın en çok oynanan 5'e 5 MOBA'sı. Türkçe dil desteği var. Türkiye sunucuları açıldı 21 Şubat'ta. Artık ping vesaire de yok. Pay to win zaten hiçbir şey yok. Herkes eşit. Kendinize uygun, kesin oyun stilinize uygun bir şeyler bulursunuz. Bahar'la Doğu girdik. Ben AD carry oynuyorum şu anda. O support oynuyor. Buradaki support biraz daha roamer gibi. Böyle yani lane'de durayım kafasında değil, daha gezgin yani.
Bu sefer öldüm. Açın.
Aman ikimiz beraber yedik. Ayrı oynamamız lazım. Bu beni kesecek galiba.
Hadi. Heh. Oh. Kesemedi.
Hadi. Çok iyi. Yılımı bastım. Sağdan gelene odaklandım. Öldü. Sağdan koşuyorum. Bahar oynasana.
Oynadım. Aynen.
Çok güzel. Eşya geldi. Max level 15 bu arada dostlar. Tamam ya, saldılar. Kazandık. 3-5-11 oynuyorum. Çok iyi bir skor değil ama yani kontrollere şu an şey yap. Şimdi mid lane'de böyle play yapabileceğimiz şu kız güzel ya. Niye iki kişiler bunlar? Vur vur vur. Tamam. Bu çok vuruyor bu arada. Çok garip damage'i var.
Rüzgar, sesime kulak ver.
Evet. Heal almaya gidiyorum. Ölme. Aha, kessin.
Uçmak nasıl oluyormuş?
Alabildim galiba.
Ey kayan yüzü, yakarışıma kulak ver. Lord Soyu namına seni yeneceğim.
Ah. Yapma. Yapma lütfen. Ya. Adam geldi. Süpersin. Gelecek bunu kesmeye. Allah kahretmeye ya. Eyvallah.
Mezarına... Ey kayan yüzü, yakarışıma kulak ver.
Bekle istersen beraber oynayalım.
Uçmak nasıl oluyormuş?
Hadi hadi bir şeyler yap.
Yapıyorum aşkım.
Ananı. Bu çocuk ne yapıyor ya tek başına?
Aa. Kafayı yemiş. 4'te 4 yaptı bu. Biz hiçbir şey yapmadık.
Helal olsun. Yok be. Yaptık, yapmaz olur muyuz?
Bitti. Kolaydı. Şöyle hard carry atacağım ne var acaba ya? Adam tek başına aldı götürdü, şuraya bak. 12-3 oyn. Sen 13-2 oynamışsın. Sana niye vermedi şeyi MVP'yi acaba? Bu arada roller altından sonra açılıyor dostlar, haberiniz olsun. Yani o altın ligine kadar rastgele giriyorsunuz. Sonra rol seçebiliyorsunuz. Kasma koridoru değil, çatışma koridoru orman. Dövüşçü. Bu çarı bilmiyorum dostlar. İlk defa oynuyorum chat bu çarı. Yani dümdüz. Oo, bu ne? O ne ya? O ne oynuyor?
Allah'ım ya.
Oğlum bu ne? Yap! Güzel çar bu. Ben bunu sevdim. Hadi oğlum aslan.
Hayatım başarısızlıklarla dolu ama ilerlemeye devam edeceğim.
Lan benim favori çarım bu ya. Yanlışlıkla aldığım çar çok hoşuma gitti. Aşırı hoşuma gitti. Allah'ın altını seni. Yat! Kule altına girip kesmeye başladım adam. Ben bu çarı çok sevdim bu arada. Çok samimi söylüyorum. Aşırı iyi yapmışlar bu çarı. Design olarak şu ana kadar girdiğim çarlar arasında en iyisi bu olabilir. Oğlum çok iyi oynuyorum. Abi tam benlik çar yapmışlar. Tamam, bundan sonra favori çarımı 1v9. Yat. Yat yat yat. Gel. Gel gel. Allah aşkına gel. Bir tur daha vurayım kafana.
Hayatım başarısızlıklarla dolu ama ilerlemeye devam edeceğim.
Aslan. Hii. Aa, kesiyordum. 1-10. Net bu yani, bununla OTP. 1-10 OTP. Çar ne? Bruiser abi bu. Off, yani off tank bile değil. Direkt Bruiser. Hasar çarı. Kitle kontrolü de var. Knock-up'ı var yani daha doğrusu. Ultisi de güzel, rakibin içindeyken hem etrafındaki de slow atıyor hem kendine kalkan açıyor. Canı ne kadarsa o kadar fazla kalkan açıyor.
Ulti henüz hazır değil.
Girdi. Çok vurdu bana.
Hayatım başarısızlıklarla dolu ama
Benim çar galiba bayağı kırılgan bir çar. Ben daha ultimi bile basamadım. Tek yedi çar. Canını doldur. Dur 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 dur, gitme gitme. Canını doldur. Tana git. Yoksa bitirecekler oyunu. Canını doldurup gidip savunman lazım.
Bitirecekler zaten.
Tamam git savun şu an. Dolacak yürürken. Sakin. Kes. Onu kessen yeter. Onu kessen yeter. Adamlara gitmene gerek yok. Bizim çocuk arkada aslında iş yaptı bayağı da. GG. Yapacak bir şey yok.
Çok vurdum ben. Karşıda iki tane çok kasmış vardı.
Supportumuz yok. 2 AD carry girdik. Karşısı eşek gibi güçlü. Yapacak bir şey yok. Kafi. Oyun tamamen ücretsiz. Pay to win hiçbir şey yok. Türkiye sunucuları açıldı. Bayağı bir kahraman çeşitliliği var. Bu kahraman hoşuma gitti benim. Hatta ve hatta bir bakacağım onu güçlendirmek için ne yapabiliyorum. Ben 1.10'u güçlendirmek istiyorum diyelim ki. Ne yapıyorum? Hazırlık.
Oradan.
Tamam 1.10. Heh. Ne yapıyor bu? Kritik oranını bildiğini arttırıyor. Onayla dedim. Mesela bir daha mı yükselteyim? Ha, maksimum 150 mi? Tamam yani şu an maksimum yükseltmeyi yaptım yani. Neyse. Okey. YouTube like at. Değerli karıcığıma teşekkür ediyorum eşlik ettiği için.
Rica ederim aşkım, ne demek.
Chat izleyip eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz. Sevgiler.